<laughs> Annem, annem yok. Annem neden yok ya? <laughs> Ne yapacağım? Aa, ne yapıyorlar orada? Beni kovaladılar bir an önce. <laughs> Annem beni evden attı. <laughs> Şimdi biraz şey gezineyim bari. Birazcık buraları gezineyim ben. Neler varmış? Aa, arabalar. Bakayım sürülebiliyor diyor. Aa, sürülebiliyor. Arabanın rengi çok güzelmiş. Bu arabaya bakayım. Bu da sürülebiliyor. Ama ben bunu almak istiyorum. Sarı en sevdiğim. Ah, ne yapıyorsun abla? Hmm. Dondurma alacağım. Karnım çok aç. Hmm. Ah, burasını şuradan yapılıyor. Dondurmacı yok çünkü. Yaşasın. Ha, dondurmayı alacağım bir tane. Şunu almak istiyorum. Oh be. Dünya varmış. Ben bunu süremeyeceğim ya. Anam çarptım. Ama her neyse. Benim arabam değil. Zaten. Nereye gitsem? Dur dur. Benim kaykayım var şurada. Hop, bu da çok güzelmiş ya. Şuraya koyayım şunu. Hı. Hmm. Çikolata var burada. Çikolata. Çikolata var. Oh, şunu da alayım. Patlamış mısır. Çok güzelmiş ya. Oh, pizza var. Yaşasın. Pizza. Çok güzelmiş. Hamburger. Yaşasın. Hmm. Kola mı? Ama ben kola sevmem ki. Neden öyle? Hayatımda hiç kola görmemiş gibi şey yapacağım aman her neyse. Yemek yaşasın. Anam yemek yemek istiyorum artık. Çok karnım aç çünkü. Hmm, hemen hemen hemen. Yemeğini yer. Of be. Ya varmış ya. Karnım acıkmış da. Uf.
<gasps> Tablet, bilgisayar çok güzeller. Ya keşke alamam ki ben onları. Yemek hadi. Yemek hadi alırım onu da. Hmm, alamam. Markette de hiç kimse yok. Ay, bu zamanda yok ki. Tam bu zamanda hiç kimse yok. Oo. Marketteki her şeyi alır. Ah. Vallahi de hem yedim hem içtim hem aldım. Ah. Anam yine. Kesin bir yere anam. Ay bitkiye çarptım ya. Anam şimdi lambaya çarpacağım. Anam lamba. Özür dilerim, Allah rahmet eylesin. <gasps> Kıyafet alacağım. Anam anam havuza balıklama daldık arabayla. Hadi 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 hadi. Oo, bu zamanda hiç kimse yok. Ay bugün pazar dedi mi dinlenme yeri. <gasps> Kapamamışlar bir de hepsini alacağım. Hepsini hepsini hepsini. Anam. Reyonun arkasına düştüm be. Al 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 şunu da çantama sıkıştırayım hemen. Uy, yaşasın. Of be. Hı? Şurada biri var. Hı, merak ettim. E biraz önce biri duruyordu burada. Tövbe tövbe. Ay işlere ne işlere karıştık. Araba yeni bir anam. Birileri var. Hmm. Çaldım arabanı. Arabayı kapattım. Hı. Bakalım burada neler varmış, İnşallah yiyecek bir şey vardır. Canım çok aç. Çünkü of, benim de karnım aç değil. Bir dakika ya. Hemen karnım aça bağlıyorum. Of tuvaletim var ama. Şunu. Of rahatladım. Elimi de yıkayayım. Tamam. Yıkadım. İşte ne varmış? Aa, açıl açıl seni. Yaramaz şey. Aa, dur. Dıt dıt. Aa, çok güzel. Çalmak istiyorum.
Ay vallahi leş gibi çaldım he. Vallahi dünyadaki en kötü çalan insan olabilirim şunu. Hmm, Süpermen oldum kız. <laughs> Hmm. Çarpıyordun ya. Kıl payı atlattım. Hmm, severim. Macerayı. Atla atla. Seni küçük yaramaz ama yaramaz şey, sadece atlamanı istiyorum. Ah, bak bak. Oğlum tamam oraya atlamak istedim. Okey. De. Bir evin çatısına çıkmak. Anam. Bura nere be? Anam anam düşüyordum. Ay çok kötü burası. Hmm. Of gece oldu, ben üşümeye başladım ve uykum geldi ya. Ben bir anne arayayım. Tamam. Daha doğrusu anne değil. Yatacak açık bir ev vardır belki. Gizli gizli yatarım. Ay. Ah. Açık değilmiş ya. O kadar uykum var ki artık halüsinasyon görmeye başladım he. Hmm. Açarmışsın abi. Olmuyor. Hı. Buraya mı girsem acaba? Tamam. Bir dakika bir dakika, açık mıydı? Açıkmış. Bu kez halüsinasyon görmedim. Küçük at, sen tatlı at. Hmm. Sadece birazcık uyumam lazım. Hı. Yaşasın. Ah. Ah çok güzel. Yumuşacık. Hmm. Oh sabah olmuş. Ya Yaptı yanımda. Da yerde yattı vallahi de. Hmm. Bir kapıyı açar mısın? Abi çok iyi gidiyorduk. Bak çok iyi gidiyorduk. Batırdın işi. Aç şu kapıyı. Sinirlendireceğim beni bak. Açmazsan sinirlerim tepeme gelir bak. Aç şu kapıyı dedik. Sinirlendirme beni. Biliyorsun sinirlenince. Ama bilmiyormuş ya. Ne bilecek adam.
Kimle konuşuyor bu ya?
Arkadaşlar özür dilerim, biraz önce anneannem geldi. Tamam. Ee, o zaman videoyu devam edelim. Aç şu kapıyı dedik. <laughs> Aç şu kapıyı.